Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı anayasa değişikliklerinin halk oyuna sunulması hakkındaki kanunla ilgili hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuz üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanuna göre anayasa gereğince yapılacak olan halk oylamalarında bu kanun hükümleri uygulanır. Bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde aşağıdakilerden hangisi tatbik edilir? A. iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri. B. iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri. C. altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri. D. yedi bin altmış iki sayılı Y S K Teşkilat ve Görevleri hakkındaki kanunun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri. E. iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu'nun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri. Cevabımız Adana'dır. üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanun birinci maddesine göre anayasa gereğince yapılacak olan halk oylamalarında bu kanun hükümleri uygulanır. Bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunun bu kanuna aykırı olmayan hükümleri tatbik edilir. Diğer bir sorumuz üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanuna göre anayasa değişikliğinin halk oylaması ilgili anayasa değişikliği kanununun resmi gazetede yayımını takip eden kaçıncı günden sonraki ilk pazar günü yapılır? A kırk beş gün, B otuz gün, C altmış gün, D doksan gün, E yüz yirmi gün. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanunun ikinci maddesine göre anayasa değişikliğinin halk oylaması ilgili anayasa değişikliği kanunun resmi gazetede yayımını takip eden altmışıncı günden sonraki ilk pazar günü yapılır. Son sorumuz üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanuna göre yabancı ülkelerdeki vatandaşlar halk oylamasından kaç gün öncesinden başlayarak oylarını kullanabilirler? A otuz gün, B yirmi gün, C on beş gün, D kırk beş gün, E altmış gün. Cevabımız Bursa'dır. üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanuna göre, kanunumuzun altıncı maddesine göre oy verme kütüğünde ve sandık listesinde kayıtlı olan ve oy kullanma yeterliği bulunan her vatandaş halk oylamasına katılır ve oyunu kullanır. iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun bu uyarınca yapı-, yabancı ülkelerdeki vatandaşlar halk oylamasından yirmi gün öncesinden başlayarak oylarını kullanabilirler.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte üç bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanun hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ek olarak askeri sınav kitapları nokta com adresimizde kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sınavlarınıza daha iyi hazırlanabilmek için kaynak kitaplarımıza göz atmanızı tavsiye ederiz. Ek olarak Askeri Sınav Kitapları sosyal medya hesabından veya ekranda bulunan telefon numarası üzerinden bizlerle iletişim kurabilir, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, iyi çalışmalar diliyorum, hoşça kalın.